Sule Kitchen's YouTube kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhabalar. Sizlere çok lezzetli, çok pratik bir tarifle geldim. Kıymalı kır pidesi tarifi. Dışı yumuşacık, içi harika. Hemen tarifimin malzemelerine geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı yoğurdumu ekledim. Dolu olacak şekilde. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Eklemiş olduğum sıvı yağ ve yoğurdumu homojen bir kıvama gelinceye kadar güzel bir şekilde 1-2 dakika çırpıyorum. Birbiriyle güzel bir şekilde iç içe geçmiş olması gerekiyor. Ardından bir su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Yine güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla homojen bir kıvama gelinceye kadar çırpıyorum. 1-2 dakika çırpma işlemimi sürdürüyorum. Devam ediyorum çırpma işlemine. Ardından bir yemek kaşığı dolusu instant mayamı ekliyorum. Kuru maya. Sizler dilerseniz yaş mayanın 1/4'ünü de kullanabilirsiniz. Ben kuru maya tercih ettim. Yine aynı şekilde güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemelerimin iç içe geçmiş olması gerekiyor. Bir yemek kaşığı dolusu şekerimi ekledim. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuzum var. Onu da ekledikten sonra yine çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde yaklaşık 3-4 dakika kadar bütün malzemelerim iç içe geçinceye kadar karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra üzerine örtümü kapatıp yaklaşık 10-15 dakika kadar bekletiyorum, dinlendiriyorum, mayalanmaya bırakıyorum. Daha sonra açmış olduğum karışımın üzerine öncelikle bir su bardağı unumu ekliyorum. Spatula yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Eli yapışmayacak kıvam alıncaya kadar bu şekilde karıştırma işlemini sürdüreceğim. Öncelikle bir su bardağı ekledim. Ardından bir su bardağı daha unumu ekliyorum. Ve yine spatula yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu tarifi daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten yumuşacık harika bir tarif. Güzel bir şekilde karıştırma işlemini sürdürüyorum. İkinci bardağımı ekledim. Henüz istediğim kıvama gelmedi gördüğünüz gibi. Üçüncü bardağımı da ekliyorum. Tamamını ekliyorum. Ve güzelce yoğurma işlemine geçeceğim. 3 bardak un kullandım ben toplamda. Karıştırma işlemimi bu şekilde sürdürüyorum. Daha sonra yoğurma işlemine geçeceğim. Eli yapışmayan bir kıvam aldıktan sonra bu şekilde toparlıyorum. Güzel pofuduk bir hamur olması gerekiyor. Çünkü mayalı olduğu için yumuş yumuş olması gerekiyor.
Dediğim gibi daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde hamurum ele yapışmayan bir kıvam aldıktan sonra yine üzerine örtümü örtüyorum ve yaklaşık 1,5-2 saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Oda ısısında olmasına dikkat edin. Daha sonra iç harcıma geçiyorum. Toplamda 500 gram orta yağlı kıymam var. İçerisine domates, biber, soğan ve maydanozdan oluşan malzemelerimi ekliyorum. Domates 2 orta boy, soğan 2 orta boy, biberim 2 adet yeşil biber, maydanozum da bir tutam olacak şekilde kullandım. Üzerine yarım su bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası, 1 tatlı kaşığı dolusu da tuzumu ekledikten sonra bütün malzemelerim kıymamla iç içe geçinceye kadar elle karıştıracağım. Baharatlarımı ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da pul biberim var. Sizler damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Elle yoğurma işlemine geçiyorum bu şekilde. Bütün malzemelerimin iç içe geçmiş olması gerekiyor. Sizler de fark ettiyseniz bir tık lahmacun iç harcına da benziyor. Tadı da gerçekten çok lezzetli oluyor. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Güzel bir şekilde yoğurma işlemini sürdürüyorum. Bütün malzemelerimin iç içe geçmesi için. 2 saat kadar hamurum mayalandıktan sonra bu şekilde kabardı. Gerçekten çok güzel puf puf bir hamur oldu. Tam istediğim şekilde. Sizler de tam ölçülü yaparsanız benim hamurum gibi gayet güzel lezzetli bir hamur elde etmiş olacaksınız. Güzelce kenarlardan toparladıktan sonra masamın üzerine alıp bezelere ayıracağım. Beze büyüklüklerimi de açarken sizlere göstereceğim. Açma işlemi de sizi hiç korkutmasın. Merdane ya da oklava yardımıyla kolaylıkla açabilirsiniz. Bezelerim yaklaşık elma büyüklüğünde. Bu şekilde olması yeterli, bir tık büyük tuttum. Oklava yardımıyla üzerine un serpiştirdikten sonra açma işlemine başlayacağım. Mayalı bir hamur olduğu için ele yapışmasını istemiyorum. Havalarda sıcak, bildiğiniz gibi bir tık kendini bırakabiliyor. O yüzden bolca un serpiştiriyorum beni yormaması adına. Güzel bir şekilde çevirerek tıpkı pizza hamuru açar gibi oklava yardımıyla hamurumu açıyorum. Elle bile açabileceğiniz çok kolay bir hamur. Gerçekten puf puf yumuşacık bir hamur. Sadece ele yapışmaması gerekiyor. Bunun için de üzerine un kullandık. Uzun ince olacak şekilde kenarlarına bastırarak bu şekilde açıyorum. İçerisine de dilediğiniz kadar, aldığı kadar ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar kullandım. Kenarlarına bırakmıyorum. Özellikle orta kısımlarını ekliyorum. Detaylı bir şekilde de paylaşmaya çalışacağım sizler için. Bu şekilde yayarak orta kısma iç harcımı ekliyorum.
Alt kısımlarına da ekledim. Dediğim gibi ben 3 yemek kaşığı kadar kullandım. Üzerini tamamen kapatıyoruz. Açık pide olmayacak. Kır pidesi şeklinde yapacağımız için bu şekilde tamamını kapatıyorum. İç harcım çok lezzetli oldu. Sulu sulu bir iç harcı. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Bu aşamada ben fırınımı çalıştırdım. 180 derecede çalışıyor. Devam ediyorum. Kapatma işlemine özen gösterirseniz fırına girdiği zaman açılmalar olmayacaktır. Alırken de iki elinizle rahat bir şekilde alabilirsiniz. Devam ediyorum kapatma işlemine. Bu şekilde kapattıktan sonra 180 derecede fırınımı çalıştırdım. Pidelerim hazır. Üzerine de bir adet yumurta sarısına bolca zeytinyağı ekledim kokmaması için. Yaz ayında olduğumuz için yumurta bir tık kokabiliyor. O yüzden bolca zeytinyağı ekledim. Güzel bir şekilde yumurta sarımı üzerine sürüyorum. Daha sonra fırına veriyorum. 180 derece fırında üstü nar gibi kızarana kadar pişti. Bu şekilde pidelerim hazır. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Pidemin farklı versiyonlarını da görmek isterseniz yorumlar kısmında belirtip benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.